Merhaba arkadaşlar. Muğla Köyceğiz Çiçek Baba. Ee, diğer adı neydi? Eren.
Sandras.
Sandras olan yere geldik. Bu benim ilk gelişim. Gelmişken size de göstereyim dedim. Şu görmüş olduğunuz uzun yerin kabristan, mezarlık olduğunu söylüyorlar. Orada büyük bir zat yattığını e, iddia ediyorlar. Ne kadar doğru bilmiyoruz tabi. Böyle gelmişken bir gösterelim dedik. Şöyle etrafı da görün. E, açıkçası pek bir şey yok burada. Ama buraya ciddi derecede insanlar geliyor. Yerli yabancı birçok turist geliyor buraya.
Gidin abi, ben şöyle arabayı şuraya götür.
Bunca zamandır ben daha yeni ilk kez gelme fırsatı buldum.
Geçiverin. Burayı, burayı gördünüz zaten.
Aynen aynen burayı aldım videoya. Güzel burası. Yayla burası lan.
Şöyle şu etrafı görmenizi istiyorum.
İleride şey var işte. Öğlen gelseydik Kartal Gölü'ne giderdik şu arkaya.
Ee, şuralarda birkaç yerler yapmışlar. Abdesthaneler yapmışlar. İşte burada gelip adaklar kesiyorlar, pişiriyorlar falan. Birçok yerler yapmışlar şurada. Şöyle yakınlaştırayım.
Kadir.
Şu şekilde.
Arabayı ileriye iletsen altını vurmadan.
Küçük küçük öbekler var. Şöyle daha da yakınlaştırabiliyorsam. Şunlar mesela şuralarda ee, adak adıyorlar, kesiyorlar ve onu pişirip yiyorlar burada.
Kızım gel. Kızım gel.
Görmüş olduğunuz mezarlığın niyetini, yani o zat için yapıyorlar.
Gelecek miyim?
Sandras, Çiçek Baba Sandras diye geçiyor sanırım. Ben de pek bilgi sahibi değilim ama şöyle gelmişken göstereyim dedim. Geçen bizim araç zaten.
Gez. Resim de çek benim için birkaç tane böyle geniş geniş. Geniş açıyla, tamam.
Evet, o da beyim. Hanımefendiyi şöyle tepelerinde taşıyor. Babamız bizim bir tanedir, candır. Çıkabildiğim kadar tepeye çıkacağım da yani şurası gerçekten bana düşündürücü geliyor. Gerçekten orada yatan bir zat var mı yoksa e, ilgi çekmek amaçlı buranın insanları mı yaptı? O bir soru işareti şu an benim için. Ne kadar doğruluk payı var gerçekten bilmiyorum. Ciddi derecede uzun. Tamam, e, eski insanlarımızın çok uzun olduğunu biliyorum. Fakat bu yani bilemiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Fikirlerinizi alabilirim. Bir de arabayla geçerken bir şey daha dikkatimi çekti. Orada böyle küçük bir mezarlığa benzeyen bir şey daha var. İki tarafın, bir tarafında taş. Onu da göstereceğim yakınlaştırıp. Oraya yürümem çok ciddi bir zaman alır. Mesafenin yakın olduğuna bakmayın. Kayalıklar var. Kayalıkların tepesine çıktım ben. Şurada. Tam şurada. Şurada arkadaşlar. İki odun parçasını yapmışlar. Tam şurada parmağımın olduğu yerde. İki odun parçası var. Bir tarafında taş var. Orası kabristan gibi duruyor. Ama var mı yok mu bilmiyorum tabii. Ve şu kara kara gördüğünüz yerler, oralarda işte adaka diyorlar. Bu yatan zat için adaka diyorlar. Getiriyorlar, kesiyorlar ve hemen başında pişirip yiyorlar. Yani hani tövbe tövbe tapmak gibi bir şey yani. O çok yanlış bir düşünce bence. Zaten ölmüşlerimizin için hani dualar ediyoruz evet, ama gelip onun başında hayvanı üç beş defa döndürüp bir şeyler söyleyip kesmek yani çok da doğru gelmiyor bana açıkçası. Şu şekilde. Ben şimdi videoyu dondurup ta oraya gitmeye çalışacağım. Bakalım kaç dakikamı alacak. Çok uzun bir mesafe var. Kayalıklardan ki araçla geldik normalde. Ben burayı görün diye yukarı çıktım. Bir oraya gidelim gelelim. Evet arkadaşlar, ben yakına geldim. Geldiğim yerde şu tepeydi. Şu tepeden şöyle aşağı doğru indim ve buraya geldim. Dediğim gibi burada pek bilmiyorum yani birkaç bez parçası falan gördüm. Bunlar artık muhtemelen bir dilek mi adıyorlar, ne yapıyorlarsa, ki Müslüman dilek adamaz yani, dilek tutmaz, dua eder. Bunları böyle bağlamışlar. Şu şekilde böyle etrafına bağlamışlar. Birkaç yerde var. Gördüklerimi size de göstereceğim zaten. Hani İslamiyet'te bu tür şeyler yok arkadaşlar. Bakın yine şurada bir parça var. Hem de iki parça var. Artık bunu ne amaçla yapıyorlar cidden bilmiyorum. Yani batıl inanç. Gerçek olmayan şeyler. Yapılmaması gerekenler. Yine şurada kadın çorabı gibi bir şey bağlamışlar.
Burada süs yapıp bağlamışlar bunu da. Toka gibi bir şey bu. Tuhaf yani şurada bayağı bir kumaş var, elbise mi var ne var bakacağım oraya da zaten. Yani çorap var şurada. Bir çorap ve bir çorap da şurada var. Şuradaki kumaş, kıyafetler. Bayağı bir kıyafet var yani dört beş kadar kıyafet var. Şurada yine taşa bağlamışlar, bir şeyler bağlamışlar. Küçük bir çocuk tişörtü, bebek tişörtü gibi bir şey. Yani bu doğru bir şey değil. Bilinçli insanlar yapmaz bunu zaten. Şimdi bunun hangi tarafa baş kısmı ben onu da anlayamadım. İki tarafa da bir şeyler bağlamışlar. Şöyle gösterelim. Şurada da kumaşlar var arkadaşlar. Yine çorap var. Şöyle bir yer arkadaşlar. Sandras, Çiçek Baba, Eren gibi isimleri var bu mevkinin. Tamamen kayalıklar ortasında bir yer. Yani kayalıkların içinde kalmış burası. Burada dediğim gibi hani adaka diyorlar, hayvanı getiriyorlar canlı bir şekilde etrafında tur attırıyorlar. Daha sonra kesip pişirip yiyorlar. Bu da ondan kalan bir kalıntı. Bir hayvan derisi muhtemelen. Neyse. Çok bakmayalım. Ve o kestikleri yer şey hayvanları da şöyle öbekler yapıyorlar. Rahat rahat pişirip yemek için şu şekilde kuyu tarzında yapmışlar. Ateş yakıyorlar, hayvanı pişirip yiyorlar. Yani çok farklı bir düşünce, farklı bir amaç bilemedim. Şöyle kayalıklardan bir çıkalım yukarı bakalım. Ne kadar çıkabileceğiz yukarı. Of, çok ciddi kayalık burası ve çok yüksek. Of, Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok yüksek şu an bana. Çok yüksek sarp geldi buralar.
Çekiniyoruz işte.
Manzarası evet güzel ama hani orada gerçekten, şurada gerçekten bir zat yatıyorsa Allah rahmet eylesin der. Fatiha, İhlas okur, Yasin okuruz, duamızı eder gideriz. Ama diğer türlü etrafında üç beş tur attırıp hayvanı kesip pişirip yemek doğru değil. Az önce ta karşıki tepedeydim. Şu an bu tepedeyim. Biraz yordu. Kayalar çok sarp ve hani Allah korusun düşerse çok zarar verir buralar. Çok sert çünkü. Ve dik zaten. Şöyle biraz daha çıkabilirsem. Şu görmüş olduğunuz yoldan geldik. Yollar sıkıntılı değil. Buraya gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Yollar çok güzel. Çok iyi yapmışlar yolları. Merak edenler buraya gezme amaçlı da gelebilirler.
Kadir gel buraya Kadir.
Bizimkiler de meraklı gözlerle etrafı inceliyorlar doğal olarak.
Çöven var ya, çövenin hemen arkasında çöven var.
Şu kısmın çöenli olduğunu söylüyorlar. Diğer tarafında zaten köyler var. O köylerin bir tanesinde de biz yaşıyoruz zaten. Yani babam, annem orada. Şöyle minik minik evler gözüküyor. Ben şu an görebiliyorum ama size ne kadar gösterebilirim? Onu bilemiyorum. Şöyle yakınlaştırınca pek net olmuyor. Şuralarda. Evet arkadaşlar. Muğla Köyceğiz Çiçek Baba Sandras Eren diye geçiyor burası. Söylediklerim farklı yer mi bilmiyorum ama Muğla Köyceğiz'e bağlı burası. Çiçek Baba yani Sandras. Buraları da görmüş olduk hep birlikte. Ben de sizinle ilk kez geldim daha önce dediğim gibi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Güneşi karşı, güneşi e, arkamızda olsun. Şey.
Oo, bizim ev niye gözükmüyor buradan acaba?
Ortada niye ortaya aldın? Köşeye aldın.